Yine dinlemeleri, Türkiye'ye yönelik dinlemeleri de gündemde ve Avrupa Birliği'nin patronu. Hani bu açıdan bakıldığında bu silah işinin P K K'ya gideceğine yönelik bazı yorumları okuyorsunuz, okuyoruz. Ne dersiniz?
Yani ben bu konular e, diplomaside çok önemli bir iki kavram vardır. Biri mahremiyet, biri ketumiyet. E, bunlar e, burada tartışılmayacak kadar ciddi konular. Tartışılmaması gerekir, tartışılmasına hiçbir yarar yok.
Dinlemeyle ilgili.
Dinleme ile ilgili de bakın, e, e, görevli büyükelçilikler, e, ülkenin e, ilgili kurumları o ülkenin güvenliği için ne gerekiyorsa yapmak mecburiyetindedirler. Ben otuz sekiz buçuk sene e, büyükelçi olarak, başkatip olarak üçüncü her kademesinde dış diplomasinin görev aldım. Ve her ülkenin böyle bir e, kendi ülkesini güvene alacak, bilgi toplayacak. Bu illa dinleme olmaz, e, sohbet sırasında olur, e, ne, ne şekilde olacaksa olur.
İşi odur yani. Görevi odur.
İşi odur. E, Viyana Diplomatik e, Muafiyet Sözleşmesi niye konmuştur? E, rahat çalışsın büyükelçilikler. E, trafik cezasının bile konmamasının nedeni, adama yüz tane ceza kesersin, e, maaşı kadar şey, adamı taciz edersin, e, çalışamaz. Yani bütün bu şeyler yeni bir şey değil. Bütün e, yüz yıldır, elli yıldır e, her ülkenin büyükelçisi, büyükelçilikleri bilgi toplarlar. Ülkesiyle ilgili güvenlik e, istihbaratını sağlamaya çalışırlar. Güvenlik teşkilatları elindeki bütün imkanları kullanarak ne yapma, yapabiliyorlarsa onu gösterirler. E, ben bunu e, fazla da yadırgamıyorum. E, yani e, bu tabii e, dinlemişlerse ayıp etmişler. E, daha doğrusu dinlediklerinin ortaya çıkması nedeniyle ayıp etmişler diyorum. E, biz de dinliyoruzdur muhakkak. E, biz de muhakkak ki birçok konuda istihbarat topluyoruzdur.
Kaptı manşet.
E, onun için bu normal akışındadır.
Biz de dinliyoruzdurun altında açacak bir şey var mı?
Yani açacak bir şey yok. Yani bu tabiatı yani. E, o hayır öyle de değil.
Dinliyorlarsa dinlersiniz mi?
Dinlemesi de şart değil. Yani bir ülkenin kendisini güvenli hissetmesi için e, her türlü tedbiri alması gereklidir.
Dinleyen dinlenir.
E, bu dinleme de olur, e, oradaki elemanlarıyla da olur, göndereceği ilave adamlarla da olur, burada da olur, orada da olur. Yani burada bir hep olan bir şeyin içinden ben geldiğim için e, herkes gücünün yettiği kadar bu imkandan yararlanır.
Türkiye'de yararlanmıştır.
Yararlanmıştır, e, yararlanacaktır, yararlanması lazımdır.
Anladım. Tabii efendim son beş dakikamız artık hızlı hızlı sorup hızlı hızlı cevapları aldığım alırsak iyi olur diye düşünüyorum ama.